Herkese merhabalar. Şimdi ben rüya söyleyeceğim ve sesim Hilal'e mi benziyor bilmiyorum ama o yorumlarda yazarsınız. Tamam mı? Şimdi söylüyorum. Sensiz bak ne mutluydum. Yapamıyorum, çok zor. Bıraktım senin gibi. Geri gelme, son bulsun tekrar. Bak istersen nasıl mutlu olacaksan ol, yeter sessizce. Kaybol, uzaklaş, biz çoktan göklerde yoksun. Hayallerin hep senin olsun. Gözlerine hakim o hala ister gibi bakıyorsun. Artık yoksun, hayallerin hep senin olsun. Olsun, gözlerine hakim o hala ister gibi bakıyorsun. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Arkadaşlar, şimdi ben de benzediyse bir tanesini Hilal'e benzetiyse like atın. Mina'ya benzetiyse abone olun. Lidya'ya benzerse kesinlikle yorum yapın. Ben size söyleyeyim. Bu arada takipteydin he. Yaramazlar size. Bu arada bir tane yorumumda kaç yaşındasın yazmışlar. Ben de aslında söyleyecektim ama söylemeyi unuttum. Yanlışlıkla teşekkürler yazdım. Yazacağım ama, tamam mı? Bay bay.